Sazın çalarman, kaygırgandı eş aytpa. Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş aytpa. Домбыра sazın esken ataylar, nanesine es bergen anaylar, eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, көз ясты қызғанмасlar.
O geliyor. Türkiye'nin lokma hekimi, bitkilerin efendisi, stratejik araştırmalar uzmanı Ahmet Maranki geliyor.
Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, көз ясты қызғанмасlar.
Alkışlarınızla Ahmet Maranki Hoca. Alkışlarınızla Ahmet Maranki Hoca.
Evet. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, Şafi ismi üzerimize tecelli etsin inşallah. İnşallah. Onun adıyla başlıyoruz. Evet, bizim seksen kaç oldu Mustafa? Ya üç, bir senede seksen üç, seksen dört. Geçen dönem gelen var mı? seksen üç değil miydi? seksen dört. Evet. Evet. seksen dört bugün. seksen dört defadır. iki bin yedi yılından beri burada bu dönem az kampımız var. Herhalde ekonomik kriz ve bir takım sebepler, e, insanların sağlığına kaygı duymaması, e, biraz daha algı operasyonlarına bağlanması, işte aman ben e, yemem çocuğum yesin, kürk giydirecek ya bize çocuklar hepsi. Böyle sağlığımızı maalesef ikinci, üçüncü planlara atıyoruz. Evet, yine de ben hepinize Türkiye'den, Avrupa'dan, dünyanın pek çok yerinden gelen e, kırk kişilik grubumuza hoş geldiniz diyorum.
Evet, aramızda mutsuzlar var böyle yine ama düzelecek inşallah diye düşünüyoruz. Tabii bu önemli bir şey. Ee, kozmik beden temizliği, ruhsal bedensel arınma yılda iki defa yapılan bir uygulama. Ee, çok önemli. Ee, ayın hareketinden ibret almaz mısınız diyen bir e, inanç kitabımız var. Güneşin hareketinden biz ibret aldık. Ayın evreleri diyor buna. E, yarım ay, dolunay, hilal ay diye. Dolayısıyla bugünlerde ağaçlara suların gitmesi, işte e, gövdenin şişmesi, sonra diyor sarı diyor sap gibi kalması, hep bunlara ait. Bu hafta yazımı yazmıştım da dün yetiştiremedik, yayınlanmadı. Aslında Yeni Akit'te yazım var. Haftada iki gün, salı cuma günleri çıkıyor. Ve biz bu uygulamayı yılda iki defa yapıyoruz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir de Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Bu sene sadece Mayıs'ı yapıyoruz. Çünkü Haziran'da da Kurban Bayramı var. Bu millet et yemeden duramıyor e, Kurban Bayramı'nda. Onun için ben herkesi e, yılda iki defa kozmik beden temizliği, ruhsal bedensel arınma e, yapmaya, yaptırmaya, sadece beli bükülmüş ihtiyarlar için değil, yedi yaşından sonraki bütün çocuklarınız için, hatta iki üç yaşında prematüre, geri zekalı, aptal, şaşı, ince kemikli, bir takım rahatsızlıkları olabilen, ila ilahir, kilo alamayan, kilo veremeyen, obezite sıkıntısı çeken, kanser riski olan, gelişim bozukluğu olan, yani bu uzatılabilir. Bütün bu çocuklarınızda da bu sistemi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Şu an bütün dünyaya canlı yayındayız. Instagram, Facebook herhalde.
TikTok, Instagram.
TikTok ve Instagram'da izleyebilirler. Bütün dünyadan sayfalarımıza girip şu an. Evet, bir buçuk milyon takipçimiz var. Onlarla beraber on yedi senedir beraber yaşıyoruz. Sürdürülebilir bir on yedi sene ve seksen dört kamp. Çok şükür yedi yüz elli tane ürün, bunları her sene üretip yapmak, biliyorsunuz devlet soğan üretemedi, patates kıtlığı çektik yani. İşte bir garip emekli devlet memuru Ahmet Maranki yedi yüz elli ürünü sözleşmeli çiftçilere tohumlarını veriyor, ürettiriyor, ürünü yapıyor ve bunu devamlı sürdürüyor. Ama hiç Tarım Bakanı olmak nasip olmadı bu ülkede. Amerikalılar istiyor, Avrupalılar istiyor da Türkiye'de olmadı. Yani bunun şeklini de biz sizlerin Tarım Bakanıyız inşallah.
Zorlamayın ha. Bunlar yorgun şimdi, uyku böyle daha bakıyorlar yani. Layık görmüyorlar belki de. Niye zorluyorsun ki? Benzin yakıyor bir de alkışlayınca. Yani. Şimdi onların derdi var. Biri taşını düşünüyor, safra kesesi. Öbürü işte kanseri varsa, öbürü yürüyemiyor, M S'i var. Biri doğuramıyor. İşte onu düşünüyor. O sanıyor ki böyle hani hap atacağım, düzeleceğim. Bakın öyle bir şey yok ha. Bak eskiler bilir. Hani böyle ben bir hap atayım hocam bırak bu lafları falan hani. Farkındalık oluşmadıkça, akıl etmedikçe, düşünemedikçe, hayat tarzınız değişmedikçe vallahi billahi tallahi bir gram ileri gidemezsiniz. Ne Ahmet Maranki'nin ne Amerika'daki bilmem ne e, en büyük üniversitenin ne şorbanın hiçbirinin size faydası olmaz. Hayat tarzınız değişecek. Sen mısır şurubunu yersen, mısır şurubunu yediğin zaman dünyanın en büyük darbesini yemiş oluyorsun. Çocuğuna gazlı, kolalı, enerji içeceği içiriyorsan o çocuktan iflah olmaz. Çocuğu olmaz zaten. Geri zekalı aptal olur olsa da. Emilgatörle o bisküvi, çikolatayı yedirirsen, o pasları, cipsleri yağlarda yedirirsen olmaz o çocuk. Bugün vapurda gelirken gördüm. Küçücük bebek, anne oradan Leys bilmem, o kadın da cehenneme gider herhalde. Tabii biz şey cennet cehennem yargılıcısı değiliz de var ya bir kadın patates yapıyorum tarlamda ürettim diyor. Yalan halbuki Amerika'dan patates tozu geliyor. Onu kızgın kasaya atıyor, kanser oluyor. Senin çocuğun içiyor. O kadının da sonunu göreceğiz. Ben çok inceledim böyle. Bu toplumu ifsad edenlerin sonu çok kötü olmuş. Çok kötü. Hele o sanatçılar, ahlaksız şeylerin bir girin hayatlarına bakın. Ya intihar etmiş, ya huzur evlerinde, ya evlatları terk etmiş. Hele hele şimdi o çocuklarına reklam yaptırıyorlar, o dondurmayı yalattırıyorlar, cipsi yediriyorlar. Reklamlara çıkan çocuklar var ya, o çocuklar masum çocuklar, yazık olacak onlara. Onun için farkındalı olacaksınız. Bir arabanın diyelim ki kalp motorudur. Şimdi o kalbi için geliyor adam. Benim kalbim, kalbim, kalbim. Tamam, sana yeni bir kalp taktık. Hiç faydası olmaz. Şimdi arabanın motoru değiştirdin, yeni koydun. Şanzıman bozuk. Karbüratör çalışmıyor. Diferansiyel çalışmıyor. Egzoz bozuk. Teker eski. Gider mi? Gider mi? E sen diyorsun ki şimdi benim hocam sen kalbimi düzelt, gerisini boş ver. Yok öyle. Bütünsel tıp var. Bütünsel tıp. Bütünsel, holistik, tamamlayıcı, esas tıp var.
Hepsi bir arada. Vitamin, mineralin, alerjin, hormonun, otuz organın. Araba niye gitmiyordu? A yok, B yok, C yok bedende, E yok. İyot yok ya. İyot olmazsa kadın deli gibi olur. Sen sinirli olursun. Canım dersin, canın çıksın der. İyotu verdi mi kedi gibi olursun. Ama bunu bilen yok ki, anlatan yok ki. İyot nerede? Kaldırmışlar iyotu. Niye? Tuzu rafine etmişler çünkü, bilerek. Oradan iyotu çekiyorlar içinden. Bu toplum yıllardır iyotsuz tuz yiyor. Onun için bunları öğrenmeden hiç boşuna uğraşmayın. Buraya gelen yaklaşık iki yüz bine yakın insan, yani üç beş kişi niyeti bozuk olan o da, nasibi yoksa iyileşememiştir. Ama yüzde bir ile yüzde yüz arasında fayda görmüştür. Öyle olmasa bu seksen dört kap yürür müydü? Nasıl ki o yürüyor bu iş? Şimdi sen geliyorsun buraya, nereden geldin mesela?
Hocam ben mi? Gebze'den geldim. Bir arkadaşım tavsiye etti.
Ha işte bak, bir arkadaşı tavsiye etmiş.
Evet.
Şimdi bu da iyileşirse bir arkadaşı tavsiye edecek. Yani bu iş böyle yürür. Yani yukarı böyle çıkarsın. Yoksa adamı bir kere adamı bir kere aldatırsın, değil mi? İki defa aldatırsın, hadi üç olur. Ama uydu kanalında hala bizim biliyorsunuz ne var uydu kanalında? Maranki'nin çakmalarını çıkarıyorlar, resimlerini. Alttan antibiyotik, çakşırotu bilmem ne. Adam bizi arıyor. Ya hocam hiçbir şeyinde görmedik falan filan. Ne kardeş, kimsin sen? Mehmet Ali, sen bizde. E, senin adını kullanıyor. Bu toplum şu anda, çok özür dilerim, tenzih ederim, maymun kadar I Q'su kalmadı artık. Maymun daha akıllı. Bak kedi kadar yok. Köpek de yok. Niye? Ben çiftçilik yapıyorum. Evimin önünde dört köpek besliyorum. Altı tane kedimiz var. Kediye o sosisi veriyorsun yani, her gün çocuklarınıza yediriyorsunuz bunları. Atıyorsun, <laughs> yapıyor. Sen onu çocuğuna yediriyorsun. İşte bu kedi I Q'sünden düşük bir I Q demektir yani. İnsan olmak ayrı bir şey ya. Köpeğe pet şişeden şuradan suyu veriyoruz. İçmiyor hayvan bunu. Yerdeki çamurlu suyu içiyor yağmurun. Senin bu petini içmiyor. Sen buna da para verip içiyorsun. Bu toplum köpekten, köpek işte. Köpek yani içmiyor. Sen içiyorsan I Q'un demek ki düşük. Bunu hakaret gibi algılamayın. Acı bir şey bu yani. Farkındalı olmak lazım. Çubuk var. P H çubuğu. Getireceğiz. Hazır olsun bir P H çubuğu da gerekirse. Getireceğiz. Burada ölçeceğiz. Şimdi burada okuyacağız. Kaç yazıyor? yedi onda üç. İyi bir su. Ölçüyoruz. beş çıkıyor. Seni zehirliyor.
Çözümü yok mu? Var. Maranki kristal tuz. Biraz kepek koyacaksın buradan bunun içine. Hop işi bitirdin. Bu kadar basit. Oku, okut, dinle, dinle. Allah'ın ilk emrine ne? Namaz kıl.